Merhaba. Bugün yaşamımızda fark yaratan bir kavramdan bahsedeceğiz. Tavır ve davranışlarımızdan. Konumuz liderlik. Bir liderin ilk olarak liderlik yapması gereken kişi kim? Kendisi. O yüzden kendi tavır ve davranışlarımızı yönetiyor olmamız, liderlik yolculuğunda atacağımız önemli bir adım. Bazı kitap ve söyleşilerde şöyle bir cümle duymuş olabilirsiniz. Tavır her şeydir. İnanırsan yaparsın. İstersen başarırsın gibi. Tavır her şeydir ve inanırsan yaparsın diye kendimizi inandırırsak eğer, sonunda büyük bir hayal kırıklığı yaşayabiliriz. O nedenle Maxwell diyor ki, tavır her şey değildir. Ancak tavır çok önemli bir şeydir. Tavır bir fark yaratandır. Başarı ile başarısızlık arasında fark yaratan. Davranışlarımız bazen her şeyi çok güzel boyar. Canlı renkler ortaya koyar. Hayatı renklendirir. Ama bazen her şeyi berbat etmesi de mümkündür. İnanın bizim hakkımızda bizim sözlerimizden daha dürüst ve tutarlıdır. Emerson'un dediği gibi davranışların o kadar yüksek sesle konuşuyor ki söylediklerini duyamıyorum. Peki bu kadar büyük etkiye sahip olan tavır ve davranışlarımızın kaynağı nedir? Biz bu davranışlarımızı nereden aldık? Birincisi kişiliğimiz. Her kişi kendine özgün bir bireydir. Özellikle biz koçlar insanların kendine has yetkinliklerle dünyaya geldiğine inanırız. Dolayısıyla kişiliğimiz tavır ve davranışlarımızdaki etken unsurlardan bir tanesi. İkincisi çevre. Nasıl bir çevrede büyüdük? Bugün nasıl bir ortamda yaşıyoruz? Üçüncüsü deneyimlerimiz. Bugüne kadar hangi olaylarla karşılaştık, ne gibi deneyimler elde ettik ve o deneyimler karşısında hangi tavrı takındık? Dördüncüsü kendimizi nasıl konumlandırıyoruz? Bir tarafta kişiliğimiz var, bir tarafta da kendimizi nasıl etiketlendirdiğimiz önemli. Beşincisi inançlarımız. Nelere inanıyoruz? Altıncısı birlikte olduğumuz insanlar. Bu konuda çok kıymetli bir atasözümüz var. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Dolayısıyla arkadaşlarımız ister istemez tavır ve davranışlarımızda etkili oluyor. Ve son olarak seçimlerimiz. Hayat seçimlerden ibarettir derler. Bence bu en iyi haber. Çünkü seçme özgürlüğüne ve seçme gücüne sahibiz. Bu tavır ve davranışlarımıza da böyle. Kendi tavır ve davranışlarımızı seçme ve onları değiştirme gücüne sahibiz. Peki bunlar neden önemli? Evrensel yasalardan bir tanesi sonuç sebep yasası. Her sonucun bir sebebi vardır. Eğer sebebini biliyorsak istediğimiz sonuca gitmek için çok önemli bir adım atmış oluruz.
Evet dostlar, tavır her şey değildir. Fakat çok önemli bir fark yaratandır. Bu farkı lehimize yaratıp yaratmamak ise bizim seçimimizdir. Bir sonraki buluşmamızda tavır neden her şey değildir ve neyin yerini alamaz onları konuşacağız. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.